Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun. Tabii ki de GTA Sanandres oynayacağız. Herkese merhaba. Niye böyle bir şey diyorum ki? Niye ben hesap makinesi mi dedim ben orada? GTA San Andreas niyetine. Tamam. Ben bir tren buldum. <clears throat> Oradan bir araba bulup şuraya geleceğim. Şuradan arabayı yiyeceğiz. Her şeyi değişeceğiz yani. Şimdi trene gidelim. İlk durakta duracağım. Trenle sürelim. Dur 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 dur. Cenebe. Şurada atlayacağım. Burası arkadaşlar. Çıkan varsa çıksın. Çık CJ. Buradan yukarı çıkacağız. İnsanlar da hiç yok ha. Tamam. Buradan bir araç çalacağım da çalamayacağım. Ben yürüyüş yapıyorum. Bursan o burası Polis Akademisi Alaturka. En iyi buradan çalacağız. Anam burada da araç yok. Abi, abi araç yok. Abi araç yok. Buradan belki bir şey buluruz. Zaten bunu kaydetmeyeceğim. Belki yine yaparım. Hiç bilmiyorum. Oo, sniper. Sniper bebeğim. Sniper bebeğim. Sniper. İşte ben bunu kaydederim. Sniper bebeğim. Sniper. Sniper. Lan burada can acır mı? İnsan acıyamaz. Çünkü çıkamadı. Şu araç havalı ya. Bu aracı modifiyeleyeceğiz daha biz. Kanka gel modifiye. Kapıyı kapat. Abi, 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 abi. Neyse orada tadilat bakım falan yapacağız. Kaydetmeyeceğim ama. Ne lan? Ne lan? Ezdim seni. Tamam geldik güzel. Dur baby. Dur baby. GTA San Andreas'te, GTA 5'te de böyle bir şey var da nerede ama? Bebek. Ha, o bir yer sokak.
Tuhaf yerlere koymuş. Bizim adam ne arıyor lan burada? Evet arkadaşlar, hemen girdim. <clears throat> Şimdi çok bir şey yapılmıyor galiba. Araç rengi. Oo güzel baby. Oh. Araç rengini siyah yapmak istemiyorum. Ben yeşil çok hoşuma gitti. Bunu yapalım. Nitro 10 yapalım. Ve tekerlek. Uf. Mega. Mega çok iyi. Yok bu değil. Bravo mu? Dur, arazi tekerleği çok iyi ya. Akes. Arazi tekerleği yapalım. Ne? Yapalım bunu da. Ne bilmiyorum. Ve arkadaşlar buradan ayrılalım. Orada çok iyi baby. Dikkatli dikkatli. Bakın arkadaşlar, böyle şeyler yapabiliyor. Değil mi, döverim. Uş baby. Uş baby. Arkadaşlar benim çok güzel olmaya başladı. Abi. Neyse dümdüz sürelim biz. Şu an kontrol etmek çok zor. Oo, combo yaptım. Neyse. <clears throat> Ne lan, ne lan? Kaçarsın böyle, kaçarsın. Gel lan sen gelsene. Evet arkadaşlar, bir de karakola baskın yapacağız. Karakol, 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 karakol. Ves buradaysa karakol nerede? Karakol şurada. Yok, orada değil. Karakol nerede lan? Yok karakol. Şuralarda yok. Şuralar. Bir dakika, orada ne vardı en yakın? Oraya yakındı. Oraya yakınsa karakol, karakol, karakol. Karakol neredesin kanki? Şurada sanırım. Şuraya gidelim. Şurada karakol olması lazım. Karakola baskın yapıp arkadaşlar bölümü bitireceğim. Araba çok şık ya. Biraz para alıp para yapıp bu arabayı aynısını gene yapmak istiyorum. Bakalım karakolu bulalım. Bir de baskın yapalım. Burada değil, tamam. Gene de yaklaştığımızı umuyorum. Şurada olabilir bak. Şurada olması muhtemelen. Karakol neredeydi ama ya?
Karakolu ben hatırlamıyorum. Allah Allah. Acaba ya bir vurmayın siz de ya. Acaba şey de olabilir mi? Köprüden sonra şurada. Aynen şurada. Nasıl geçeceğiz? Şuradan gidelim. Hatırlıyorum çünkü bir yerden geçiyoruz. Okulda kurtarırken hatırlamıştım da. Bir git. İnternetten mi baksam acaba? İnternetten mi bakalım? Bir git ya. Araba patlayacak sizin yüzünüzden. Aa, bunlar yüzünden patlayacak şimdi. Aa, kaç. Para saydım lan ben ona. Daha. İşimiz zor. Burada araba olması lazım. Yok. Her neyse. <clears throat> Burada mı? Yok, burada değil. İyi canımız güzel ya. Burada bekleyelim, tamam. Seninkini alayım ya. Bunun tekerlekleri, <clears throat> bu aracın tekerlekleri de çok havalı. Sıksaydı döverdim. Belliydi zaten. Çarpacak, vuracaklar, silah atacakları belliydi. He tamam ya. Tamam tamam. Tamam ya. Tamam tamam. Şimdi hatırladım ya. Nasıl hatırlamamışım be? Bak şimdi. Burada ya. Buradan gideceğiz. Burada. Şuralarda. Ama ezbere bildiğim için haritaya güvenemem. Baskın yapacağız. Baskın, baskın, baskın. Yok yok, Adana merkez patlıyor herkes. Şurada olması lazım. Evet, burada. Burada. Polis bey bak silah sıkıyor, sonra biz sıkıyoruz. Hemen bize bir yıldız veriyorsun. Ayıptır yaptığın lan. Aa, bulamadım. Lan polis merkezi kanki neredesin lan? Bak şeker vereceğim. 5 yıldız hapishaneye gideceğim.
Allah Allah. Şuraya bir bakacağım. Arkaya dön kanki. Neyse arkadaşlar. Bir vurma ya. Ah. Bir git şimdi. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Biz de GTA San Andreas'ın en büyük dağından zıplayalım. En büyük dağ. Allah söyletti. En büyük, en uzun yerinden zıplayalım. Nerede şimdi? Nerede? Bu bana mı vuruyor? Gelsene sen. Dayı o vurdu ama ya. Bir git ya. Hemen polis. Tamam, en büyük dağını gördüm. Sıkıntı yok. Daha güzel. Ya bir git. Hemen işaretleyeceğim. Şuraydı. Arkadaşlar hemen oraya gidelim. <clears throat> Buradan bir kurtulamadım kaldı ya. Niye kurtulamadım ben de bilemiyorum. Abi niye böyle kurtulamadım ben de bilsem niye böyle oldu? Neyse arkadaşlar, biz en iyisi Jump Jet yazalım, uçalım. Jump Jet, Jump Jet, Jump Jet, Jump Jet. Jump Jet değil mi? Jump Jet. Jet. Neyse, Jump Jet değilmiş, neyse. Onu da öğrendik. Param da gitti ya. 100 milyonumu aldı. Sen iyi kavgaya karış. Ben seni kurtarırım. Buradan inelim. Gel lan, siz bana sıkıyor. Anam. Aa, sıkacak şimdi. Ezik. Ne oldu lan şimdi? Hepsinin bir tane silahı varmış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz o dağa çıkacağız. Gördüyseniz. Aa, şurada en yüksek dağ. Dağı diyorum ya, binası. GTA San Andreas'ın en büyük yerine tırmanacağım. Şuradan gideceğiz. Şuradan hemen bir gidelim.
Nerede be? Göremiyorum ki, çok büyük. Yora ya şuraya mı? Ya ora ora. Tamam. Aracı bırak. Orada paraşütle atlayacağız arkadaşlar ve videoyu kapatacağım. <clears throat> Korkmaya başladım lan. He, bura. En büyük yeri arkadaşlar. GTA San Andreas'ın en büyük apartmanı. Araç yok mu lan? Ve çıkalım arkadaşlar. Çık kanki. Evet arkadaşlar. GTA San Andreas'ın en büyük dağının arayım. Paraşütüm de var. Gördüğünüz gibi Uludağ zirvesindeyim arkadaşlar. Hemen bir <clears throat> Rocketman yazıp uçalım bakalım. Daha çok yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, Rocketman'la uçuyoruz. Gördüğünüz gibi fazla çıkamıyor. Hatta iniyor Rocketman. Neredeyse iniyor arkadaşlar. Hızlıca inelim. Neredeyse indi arkadaşlar Rocketman. O kadar yüksek çıkamadı. <clears throat> Bu çığ gibi bir dağda en fazla buraya kadar çıkabiliyor. Onu öğrendik. Rocketman'a fazla güvenmeyin. En iyisi Jump Jet olan. Jump Jet niye yazamadım? Ben de onu anlamadım. Buraya git. Böyle ilerle. Şurada arası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fazla hatta <clears throat> yapamadı. Var mı? Var. Tamam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz diyecekken hemen bir baktım ki hemen video kapandı. Ben de anlayamadım. Ama videoyu atacağım diyorum ve en yüksek dağından atlayacağım bu. Bir dakika arkadaşlar. Bir tane daha jet diyelim. Aa, çıktı bu sefer. Ve arkadaşlar en yüksek dağına böyle. Abi, abi çok zor. Abi kımıldatma, fare elleme abi. Şimdi şöyle bir bakacağım da. Hemen fare çekiyor, çekiyor, çekiyor. Binada kal, binada kal, binada kal. Düşersek oraya düşelim. Bina yok, bina yok. Hoppala. Aha binamız arkadaşlar. Bir bakayım bura mı? Buraya, bura, bura. Bura mı? Anam bura değil. Nerede binam? Binam yok. He, buraya gel. Karşı binaymış. Karşı komşunun evine gittim. Çıkamıyor ki.
Arkadaşlar çıkamıyor. İnanılmaz bir şey bu. Böyle dur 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 dur. Böyle bir iniş yapalım. Hoppala. Hoppala arkadaşlar, böyle bir iniş yapalım. Yanına doğru iniş. Kontrol bende. Anlayayım ya. Ben varken kime zararım olsun? Allah Allah. Allah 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 Allah. Çık çık CJ, çık çık. Güvenli değil ora. Neyse arkadaşlar, yapamadık. Gördüğünüz gibi Jumpy en yüksek bile daha, yani GTA San Andreas en yüksek dağdan bile yapamadı. Şimdi <clears throat> ben hemen kendimi bırakacağım koşarak, hızlıca <clears throat> hava alıp hemen koşacağım. Şimdi hoppana. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi GTA San Andreas'ın en büyük binasından düşüyorum. En büyük arkadaşlar, en büyük, en büyük, en büyük binasından düştüm arkadaşlar. Çok eğlenceliydi. Beğendiyseniz beğenme, beğenmediyseniz beğenme butonuna basın. Çok eğlenceliydi. Anlayamadım bile. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.